Yaklaşık 2 dakika sonra sınavımız başlayacak. Yaslan geriye, at heyecanını.
Özel Kipaş Eğitim Kurumlarında sınav heyecanı yaşandı. Kahraman şehrin eğitimdeki lider arslanı Kipaş Eğitim Kurumları, giriş sınavını yoğun katılım ile gerçekleştirdi. Eğitimin lider arslanlarının sağladığı ayrıcalık ile ihtiyaç bursları ve Kipaş Eğitim Kurumlarına giriş hakkıyla tüm Kahramanmaraş'a daha kaliteli bir eğitim verebilmek için kapılarını aralıyor.
Hazır mıyız?
Özel Kipaş Ortaokul Müdürü Mücahit Dağdelen Aksu Haber'e yaptığı açıklamada gerçekleştirilen sınavın detaylarını paylaştı.
Kipaş giriş sınavımızı gerçekleştirdik. Bu sınavımızı biz öğrencilerimizde başarı bursu, ihtiyaç bursu ve okulumuza kayıt hakkı elde eden öğrencilerimizi belirliyoruz. Bu sınavımızı 25 Mart tarihinde açıklayacağız. Sınavımıza 4. sınıf, 5. sınıf, 6. sınıf ve 7. sınıf öğrencilerimiz katıldılar. Çok güzel bir katılım gerçekleşti. Bu anlamda sınavımıza teveccüh gösteren Kahramanmaraş halkına da teşekkür ederiz. Okulumuz eğitimde fırsat eşitliği tanıma adına başarı bursu ve özellikle ihtiyaç bursu veriyor. İhtiyaç bursu okulumuzda okumaya maddi anlamda gücü yetmeyen ailelerimize Kipaş Holding tarafından ihtiyaç bursu veriliyor. Burada kategori olarak şöyle ifade edeyim. Öğrencilerimiz başarı bursu, ihtiyaç bursu ve okulumuza kayıt hakkı elde ediyorlar. İhtiyaç bursunu da başvuru hakkı olarak elde ediliyor ve istenilen belgelerle bu başvuru hakkını elde eden aileler okulumuza müracaat ettiğinde üst yönetim tarafından değerlendiriliyor ve ihtiyaç bursu verilebiliyor. Bu ihtiyaç bursu sıfır ücrete kadar da olabiliyor. %100, %75, %50 ve %25 kategorilerinde de gerçekleştiriliyor.